Merhaba boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğa olan arkadaşlar. on beş otuz bir Mayıs arasının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve kartlarınızı çekerek hemen yorumunuza başlayalım. Evet, boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, on beş otuz bir Mayıs arasının tarot enerjileri bakalım size neler söyleyecek. Bu arada yan tarafta kreş var. Çocukların sesi geliyor arkadaşlar. Hava güzel olduğu için çocuklar artık dışarıda. O yüzden hani çocuk seslerine çok takılmayalım lütfen. Evet. Hmm, çok güzel. Güç kartı, mutluluk, para sekizlisi. Çok güzel. Bir defa para kazanmak, değerinize değer katmak, paranızın değerine değer katmak sizi hem güçlü kılacak hem de mutlu edecek. Evet, belki bir kursa gittiniz, kendinizi geliştirmek için seminerlere katılmış olabilirsiniz. Bir mesleğinizle ilgili, yani bir, mesela işte bir doktorsunuz, uzmanlığınızı işte doçentlik, profesörlük, her neyse, yani çabaladığınız, kendinizi yukarıya taşımak, değer, değerinize değer katmak için çabaladığınız ne türlü bir girişim varsa, eğitim, öğretim, ne bileyim kişisel gelişim, bunların ekmeğini yiyeceğiniz bir zaman dilimi ya da böyle bir plan proje içerisinde olabilirsiniz. Eğer karşınıza böyle fırsatlar çıkarsa bunları mutlaka değerlendirin. Çünkü hem maddi anlamda gücünüze güç katacaksınız, hem de bu sizi güçlenmek sizi çok mutlu edecek. Yani gelirlerinizde artış söz konusu ve bu artış sürekli bir artış. Yani işte maaşınız artacak, bu artış artarak gidecek. Yani çok güzel. Bakın, mutluluk, güç ve para sekizlisi. Artık e, kendi değerinizin farkına varıyorsunuz. Yani ben buyum, güçlüyüm ve benim hak ettiğim ücret bu. Hak ettiğim e, mevki bu. Artık ben e, bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım. E, güzelce çalışacağım, çabalayacağım ve bu değeri alacağım dediğiniz bir dönem olabilir. Evet, Aziz ve Şeytan kartı çıktı. Ee, yakın geçmişle alakalı bir kart. Ee, rehberlik aldığınız bir kişi sizi yanıltmış olabilir. Ee, kendinizden üstün, hani bilgece, eğitimce, yani ne bileyim e, böyle üstün gördüğünüz bir kişiye aslında ne kadar bağımlı olduğunuzu, aslında bunun size hani faydadan çok belki zarar verdiğini, sizi kendisine bağımlı yaptığını da hissetmiş olabilirsiniz. Belki bu hissedişle birlikte e, bunlar gerçekleşiyor olabilir. Yani tamam, e, benim rehberlik aldığım kişiler değerli, bilge ve beni destekleyen kişiler ama ben artık bunlara bağımlı kalmayayım. Ben artık kendi değerimi ispatlayayım tarzında bir yaklaşım da olabilir. Ama gene de şunu bilin, etrafınızda sizi destekleyecek, aklına fikrine güveneceğiniz birçok kişi var. Bunlardan destek görebilirsiniz. Ama siz zaten bu bilgeliğe ve bu şeye, bilgiye sahipsiniz. Yani siz kendiniz de bilge bir kişi olma yolunda hareket edeceksiniz. Yani bir bilir kişi olma yolunda hareket edeceksiniz. Evet, belki bir kararsızlık var, bir karar almanız gerekiyor. Ee, yaşadığınız böyle beklenmedik bazı kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Bir kaos ortamından yeni çıkmış olabilirsiniz. Tartışma, ne bileyim uyuşmazlık yaşamış olabilirsiniz. Bunlar e, dediğim gibi bu tartışma ve uyuşmazlığı işte sizden yaşça büyük kişilerle, ne bileyim hocanızla, patronunuzla e, yaşamış olabilirsiniz. Diyorsunuz ki artık yani ben akıllı davranmalıyım, duyguları bir kenara bırakmalıyım. E, yani bu kişilerin tamam rehberliği çok güzel de artık ben kendim için bir şey yapmalıyım ve karar vermeliyim diyorsunuz. Kendiniz için bir şey yapacaksınız. Yani bu kartlar onu gösteriyor. Artık bir kişiye bağımlı olmaktansa işte ben kendi işimi yapayım, kendim rehberlik yapayım. Yani bu tür şeylere karar vereceksiniz arkadaşlar ve sizin bu yolunuzda o kadar güzel fırsatlar var ki sabırla beklediğiniz bir dönem artık yaklaşıyor ve Bunu hissedeceksiniz. O kadar güzel fırsatlar, o kadar müjdeli haberlerle birlikte geliyor ki, yani sabrettim, sabrettim, sonunda ulaşmak istediğim mertebeye ve duruma ulaşıyorum diyeceksiniz. Çok sabretmişsiniz. Yani bu sabrettiğiniz süreç hatta sizde böyle bir bağımlılık, kişiye e, bağımlılık e, geliştirmenize sebep olmuş olabilir. Artık bu durumlar aşılıyor. Önünüzde çok güzel müjdeli haberler, fırsatlarla birlikte gelecek. Harekete geçmeniz gerekiyor ve bu fırsatları kaçırmamanız gerekiyor. Bakın burada da dediğim gibi kupa sekizlisi çıktı. Bir yeri terk etmek, bir kişiyi terk etmek. Hani e, yapacağım her şeyi yaptım, elimden gelen her şeyi yaptım ama artık gitmek zorundayım. Artık bu bana ağırlık veriyor, duygularımı incitiyor. Ben duygularımı da geride bırakarak tamamen mantıklı bir şekilde e, bir yere doğru gitmek zorundayım diyorsunuz ve burada bir alyans çıkmış. Bu bir evlilik de olabilir. Hani evlenip bir yere gitmek, evlenip bir şeyi terk etmek ya da bir ne bileyim yeni bir ortaklık kurmak, yeni bir sözleşme yapmak. Ondan sonra ya da işte ilişkinizi daha farklı bir ortamda daha üst bir seviyeye taşımak olabilir. Ama her durumda bir yeri terk edip bırakıyorsunuz. Başka bir ilişki modeline geçiyorsunuz ve bakın almanız gereken paralar varsa alacaksınız. Borçlarınızı varsa ödeme imkanlarınız sunulacak. Yalnız sizden borç isteyen birisi varsa bunu verirken çok dikkatli düşünün. Bu borcu geri alamayabilirsiniz. Çünkü etrafınızda böyle dürüst olmayan bir kişi ya da durumlar olabilir. E, ne bileyim kandırılabilirsiniz maddi anlamda. E, borç verme konusunda dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Ama dediğim gibi size bir borcu olan birisi varsa hani şöyle de diyebilir. Hani borcum var ama sana vereceğim ama şimdi veremem. İşte parası olduğu halde vermek istemeyebilir, sizi kandırabilir. Yani bu tür durumlara karşı gözünüzü e, açık tutun. Kılıç Prensi çıktı. Bazı e, sizden gizlenen, saklanan e, durumları merak ediyor olabilir. Yani bu kişi niye böyle davranıyor diye merak ediyor olabilirsiniz. Ve dışarıdan aldığınız bazı duyumlar bu sizin merakınızı artırıyor olabilir. Yani ben bu insanı, bu kişiyi hani dürüst biliyordum. İşte onun hakkında ben çok daha farklı düşünüyordum ama çevreden aldığım bazı duyumlar yani merakımı uyandırdı. Aslında bu kişi benim tanıdığım gibi değilmiş. Ee, yani Çok farklı şeyler hissediyorum da diyebilirsiniz. Çünkü aklınızda takılı bazı meseleler ve durumlar var. Bunlarla ilgili de size duyumlar gelecek arkadaşlar. Bu dedikodu mahiyetinde bile duyabilirsiniz. Bakın burada bir devletle ilgili bir işiniz olabilir. Devlet destekli bir sağlam temelli böyle köklü bir oluşum içerisine girebilirsiniz. Para kazançlarınızı daha da artırmak için yani devlet desteği olan bir e, işte bir anlaşma yapabilirsiniz ama her halükarda bu çok sağlam ve köklü bir e, durum ve e, maddi olarak getirisi de gayet güzel. İşte sizi destekleyecek olan insanlar da karşınıza çıkacak. E, gayet destekli bir şekilde hayatınızı köklü ve sağlam bir şekilde kurma çabalarınız var. Çok güzel. Bakın geceden sonra artık güneş doğuyor arkadaşlar. Böyle oturup hani uğraşlarınızdan sonra biraz dinleniyorsunuz. Neler yaptım ve daha neler yapmam gerekiyor? Bunları kendi kendinize tahlil edip bir sonraki hamlenizi planlayacaksınız. Ve bu planlarınız gayet aydınlık. Çünkü dengeye geliyorsunuz. Gece gündüz böyle eril dişil dengesi, ne bileyim alma verme dengesi, bunların hepsini dengeledikten sonra bir dinlenme döneminden sonra hızlı bir şekilde hayatınızı kuruyorsunuz. Hem de sağlam ve köklü bir şekilde. Çok güzel. Ama burada şey de olabilir, hani biraz bir sağlık problemlerine de dikkat etmeniz gerekiyor. Belki bir süre hani yatacağınız, istirahat etmeniz gereken durumlarla da karşılaşacak olabilirsiniz ama kötü bir şey değil. Bunlar biraz sizi dinlen diyecek. Yani size mesajı biraz dinlen diyecek. Bakalım melek ve esma kartlarım size ne söylemek istiyor? Ya varis, Hezyail. İlahi sevgi onun kalbinde biricik olduğunu hatırlamaya çağırıyor. Hayallerini ve eylemlerini bu dünya ile sınırlama. Hayallerini ve eylemlerini bu dünya ile sınırlama. Kendini bulunduğu bulunduğun ortamdan ve bağımlılıklarından artık özgürleştir diyor. Şimdi Don Miguel'in de bir kartı var. Bunları da yeni aldım. Bu da davranış kodlamaları arkadaşlar. Bizi özgürlüğe ve mutluluğa ulaştıracak davranış kodlamaları. Bakalım sizin için bir kart seçelim.
Ne diyor? Bir ödül beklemeden eyleme geçin. Bakın arkasını okuyalım. Elinizden gelenin en iyisini yapın ve bir ödül bekleme, beklediğiniz için değil, sevdiğiniz için harekete geçin. Davranışlarınızdan bir ödül beklemezseniz onların her birinden keyif alırsınız ve hayal edebileceğinizden çok daha büyük ödüllere kavuşursunuz. Evet, bu da bir davranış olarak bir mesaj size gelsin. Evet boğalar, şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.